Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dinos Online beş ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Premium X X X'i on altı seviye yaptım. Beyler daha demin benden bir abi vardı, bir yere gitti, bilmiyorum nereye gitti. Nereye gitti hakikaten? Ha, orada bir yerde kapışıyor bakın. Önde. Oha, Brachiosaurus'u kesti. yedi adı. Dünyayı yedi doymadı. Bana hiç fırsat vermiyor. <laughs> Şu Brachiosaurus'u doğradı. Yani bana hiç T P M P atmıyor. Önüne geleni mahvediyor yani. Tek işi o. Daha demin bir tane Compsognathus'lu abi vardı. Aa, gidiyor şu ara. Bak şu abi. Bu arada oyunum öküz gibi kasıyor. O yüzden de kusura bakmayın. Bak bu abi Hina, Higan Baba işte. O abi sağ olsun. O abi Carnotaurus'u kesmeme yardım etti. Canını azalttı Carnotaurus'un. Gitti. Ben de orada Carnotaurus'u kestim. <laughs> Neyse. Gel lan buraya. Brachiosaurus. Ne Brachiosaurus'u? Pardon, Ankylosaurus. Dinozorların isimlerini karıştırıyorum. <laughs> Neyse. Beyler yani ben geçen bölüm burada beni mahvetmişlerdi. Hatırlıyorsunuz zaten. Yine bir Hunting Field'dayız. yedi abi nereye gidiyorsun? <laughs> yedi. Kim kim yedi? Nereye gidiyorsun la? Abi beni bekle. Allah'ını seveyim beni bekle. Ya öldürdü bile. Oha ya. Oğlum var ya. Ben Venomix'le ben bir seviye seviyene ulaşayım var ya, ben de kimseye acımayacağım ha. Arkadaşlar burada ben artık Hellrex'le hiç seviye atlamıyorum yani. elli bir yaptım bitti. Hellrex'le daha oynamayacağım ben. Higa Baba abi yine aynını yapsana. Bakın yapacak galiba. Aynen yaptı lan. Bakın fırsat tanıdı gördüğünüz üzere. Yani canını bayağı bir indiriyor. Sonra gidiyor yani. Bu, bunu öldürsün zaten bana yaramaz diye. Sağ olsun abi. Arkadaş edeceğim abi. <laughs> Yani bu serverda benim kaç arkadaşım vardı bilmiyorum. Ben oyunda çok arkadaş yapıyorum yani oyuncuların çoğunu. Gerçekten beş yüz kişi var yani. Of bu arada fena kestik yalnız. Benim oyunum öküz gibi kasıyor yani. O yüzden de kusura bakmayın lan, bir sen eksiktin. Lan bir sen eksiktin. Abi yardım et. Drake abi, Drake abi yardım edin. yedi abi sen de yardım et. Sağ olasın be. Drake bu arada gitti bir yere. Son seviyeydi. Son seviye ne oğlum, pardon. Son seviye değildi. Ufak seviyeydi. Kupa seviyesiydi. İnşallah biri beni öldürmeye gelmez yani. Oğlum bak bu bölüm bir kez ölürsem bitireceğim lan bölümü. Gayret ettim lan, ölmeyeceğim bu bölüm. Zaten üçüncü bölümde öyle bir ölmüştük ki. Bu arada ben onu bilerek öldüm arkadaşlar. Yani noobluk sanmayın. <laughs> Niye lan bu arada öküz gibi kasıyor, neyse. Selamünaleyküm Higa, Higa Baban. Higan Baba. Ay neyse işte adı. Neyse. Arkadaş ilan edeyim lan ben onu. Nerede? Higan Baba, Higan Baba. Heh tamam. Friends. Drake'i de arkadaş ilan edeceğim. O da iyi oynuyor çünkü. Beyler neredesiniz ya? Heh lan. Ya abi niye hep Drafa... Ne Dilophosaurus lan? <laughs> Oğlum ben yokken kesiyorsunuz hep. Bu ne lan? Heh. Haritanın sonu pardon.
Evet. Kanka sen tek başına mı keseceksin bu Alasa Allosaurus'u diyorum. <laughs> O da oyunda hiç Allosaurus yok ha, onu fark ettim. Siz Allosaurus'u bilmiyorsunuzdur yani, Carnotaurus'a benzemiyor o kadar da ama T-Rex'e benziyor ama T-Rex'in yani kaşında şey olduğunu düşünün. Kaşının kırmızı yani kafasının üstünün hafiften bir kırmızı olduğunu düşünün. Allosaurus öyle bir şey. Bu arada bu Ankilo <gasps> ya tamam, hasar yedi sandım lan. Bu Ankilo bazen bana tekle atabiliyor. O kadar güçsüzüm ki yani. Tamam. Carnotaurus seni de kesebilir mi? <laughs> Arkadaşlar yalnız ben bir şey fark ettim. Bakın şu seviyeye bir de gözünüz bulanık baksanıza. Yani nasıl diyeyim? Şey gibi duruyor. Benim gözüm şu anda <laughs> bulanık değil ama bulanıklaştırabiliyorum. Kupa seviyesindeymişim gibi duruyor. Ama tabii ki de değilim. O kadar da saftirik değilim. Tyrannosaurus'un yanında doğduk ya. Boom. <laughs> Of, sonunda X P'yi kastık. Kastık. <laughs> X P'yi kastık sonunda, neyse. Var ya, ben bu dinozoru öyle bir yükselteceğim ki abi. Seriye başladık ya. Ya hakiki seriye başladık yani. on seviyeydi beyler. Ben <laughs> önceki bölüm onunla oynamadım ama şey yaptım. Orada video dört dakika oldu. Arkadaşlar ben bir beşinci bölümün bir tane çakma kopyasını çekmiştim. Bölüm sekiz dakika olduğundan yayınlamadım. Öküz gibi megabayt yedi çünkü. <laughs> Yani onu yayınlamadım. Bunu yayınlayacağım ama yüzde yüz. Belki yayınlamışımdır. Kim bilir. Lan oğlum ne oluyor? Tamam. Oyun öküz gibi kasıyor abi var ya. Kendi elemanı öldürdük sandım ha. <laughs> Neyse. Bir sonraki bölümde King Kong mu çeksem abi ya? King Kong'u çekeceğim abi bir sonraki bölüm. Bu arada oyun öküz gibi kasıyor lan. Of, internete biraz daha yaklaşayım ben. Bu ne? <laughs> Neyse. Oha, niye öldürdüğümüz bütün yaratıkların canı ufacık kalmış arkadaşım? Niye yani bu kadar azıcık? <laughs> Bakayım bir dakika. Heh, tamam. kırk. kırk atak yapmamız için biraz daha uğraşmamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ben Venomix'le şu anda tam tamına kaç seviyeyim tahmin edin. Bu arada Carnotaurus. Venomix'le şu anda otuz dört seviyeyim arkadaşlar ya. yirmi dokuzdan otuz dörde çıktım abi. Yani bir de benim petim var ha. Hani ufak bir Tyrannosaurus pet oluyor ya işte tam şurada. Beyaz yerde dokundum. Lan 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 lan. Bana da fırsat tanıyın. Oh yeah, X P'yi kaptık. <laughs> kırk olduk. Abi var ya, efsane oluyor. Neyse ya, kısa oldu bu bölüm. Arkadaşlar bölümü kısa yapıyorum dediğim gibi. Neyse o zaman bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.